Gelişen teknoloji sayesinde katarakt gibi görme bozukluğu tedavileri çok daha hızlı ve konforlu bir şekilde yapılabiliyor. Hocam katarakt nedir? Neden oluşur?
Katarakt doğuştan beri gözümüzün içinde olan bir lensimiz var bizim. Normalde uzak, orta, yakın görmemizde, uzak görmemizde de kendi bir kırıcılığı var. Ama yakın bir şeye baktığımızda da o esnekliği sayesinde kırıcılığını artırarak bizim yakında en küçük şeyleri görmemizi sağlıyor. Bu lens yaşla beraber yavaş yavaş önce esnekliğini kaybediyor. Onun için 40'lı yaşlardan sonra yakın gözlüğü kullanıyoruz. Lensin saydamlığını kaybetmesine ve artık uzak, orta, yakın her tarafı bulanık görmemize de katarakt diyoruz.
Peki hocam katarakt tedavi edilebilir mi?
Tabii ki katarakt tedavisi binlerce yıldır yapılıyor ama etkili, güvenli ve hastaları ömür boyu memnun edecek tedavi şekli 1945 yılında göz içine ilk merceklerin konulmasıyla başlandı. O zamandan bu zamana yaklaşık 78 yıl geçmiş, hala göz içi mercek teknolojisi gelişmekte ve katarak ameliyatları kataraktın temizlenip göz içine mercek konulması şeklinde iki aşamayla tedavi ediliyor ve bu teknik her zaman gittikçe gittikçe daha da gelişiyor. İlk başlarda kullanıldığında standart tek odaklı mercekler vardı. Daha sonra bu merceklerin yerine çok odaklı mercekler, astigmatı da düzelten mercekler, trifokal denilen uzak orta yakını düzelten mercekler, onların ışık saçmasını engellemek için çıkan halkasız akıllı lens diyebileceğimiz yakın görme gücünü daha da arttıran ama uzakta görmeyi de bozmayan, ışık hassasiyetini daha da azaltan çok çeşitli lenslerle hala günümüzde yeni yeni denenen, yeni yeni gelişen lenslerle göz içi merceği teknolojisi devamlı gelişiyor ve gelişmeye devam ediyor.
İleri teknolojik yöntemler sayesinde katarakt tedavisi çok kısa bir süre içinde başarıyla gerçekleştirilebiliyor.
Katarak ameliyatı tedavisi şu an günümüzde bütün dünyada yıl içinde yapılan en fazla cerrahidir. Teknolojisi çok fazla ileridir. Hali hazırda teknolojisi hala gelişmekle beraber ortalama bir katarak ameliyatı çok özel vakalar dışında yaklaşık 2 ile 4 dakika arasında sürmektedir. Sadece damlayla ameliyat yapılmaktadır. Hastaların hiçbir ağrı çekmediği ve eve gidip 2-3 saat sonra gözlerini açıp eski Türk filmleri gibi görüyorum dedikleri bir cerrahi gerçekten hem güvenli hem de çok etkili bir cerrahidir. Sadece bir hafta hastanın gözüne su değdirmesini ve ovalamasını istemiyoruz, o kadar.